Kadir Turan, Ferzende Yakın, Mevlüde Sağlam, Gülperi Yıldırım, Celal Öndi, Mustafa Çetinkaya, Abdullah Çiçek, Durmuş Kamış, Yaşar Taş.
Kutluyorum, size sadece bir demet çiçek verebiliyorum. Sonuna kadar arkanızdayız. Biz varız. Devlet utansın.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Gemileri yaktık, geri dönüş yok. Gemileri yaktık, geri dönüş yok. Gemileri yaktık, geri dönüş yok. Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Çünkü arkadaşlar açlık grevine giriyorlar. Onların çocuklarına bir slogan olarak bir mesaj bırakalım. Biz çocuklarımıza, biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya A K P, ya A K P, ya A K P, ya A K P. Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.
Özgürlük mahkumları, kelepçeli elleri, ayağında zincir var. Kelepçeli elleri, ayağında zincir var. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırlar. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırlar.
Bizleri tutan onlar,
onlara yakın sonlar. Bizleri tutan onlar, onlara yakın sonlar. Milyonlar var, özgürlük mahkumları. Peşimizde milyonlar, özgürlük mahkumları. Akşam boş duran saha, zindan oldu sabaha. Akşam boş duran saha, zindan oldu sabaha. Kimisi çocuk daha, özgürlük mahkumları. Kimisi çocuk daha, özgürlük mahkumları. Kelepçeli elleri, kollarında zincir var. Kelepçeli elleri,
Zincir var, haykırıyor dilleri, zincirleri şakırlar. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırlar.
Kavga bitmedi, daha yeni başlıyor.
Kavga bitmedi, daha yeni başlıyor. Kavga bitmedi, daha yeni başlıyor.
Yüklen emekçi, kazanacaksın.
Yüklen emekçi, kazanacaksın. Yüklen emekçi, kazanacaksın.
Türkiye halklarına binlerce selam olsun. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi öpüyorum.
Siz ne biçim efesiniz be? El var şoför adama. Ne acı efesi bunlar.
Bunlar kızan kızan. Efe bu. Kızan, onlar kızan.
Olsun, onlar da el çeksinler. Oynamıyorlar madem.
Onlar Efe yardımcısı.
Yok yine.
Ve yerüstü kaynakları tamamen yüz yılı aşkın bir süreye dağıtılmış şekilde peşkeş çekilecekti. İşte şuradaki önemsemediği, siz mi bizi hükümete getirdiniz diyen, diyen başbakana buradan cevap. Biz getirdik, biz halkız, oy veren vermeyen biz götüreceğiz onları. Bu beş bin on bin kişiyi küçümsüyor fakat bu beş bin on bin kişi bugün yüz bin kişi olarak sahneye çıktı ve yüz bin kişi elli bin kişi diyemediler. Bunu demeye çekindiler. Ne dediler biliyor musunuz medyada? Aynen şunu söylediler. beş bin polis vardı. Her polis başına on işçi düşüyordu. Komikliğe bakın ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu söylemeye korkuyorlar. Emekçinin gücünden korkuyorlar. Niye Bülent Arınç böyle saçma sapan açıklamalar yapıyor? Niye İngiltere'de büyümüş, Amerika'da eğitim görmüş Şimşek gelip de böyle e, olur olmaz anlaşılmaz açıklamalar yapıyor? Biz onların merhametini istemiyoruz. Merhamete ihtiyacımız yok. Biz kendi gücümüzü kullanacağız. Burada kemikleşmiş bir emekçi gücü. Belki işsiz kalacağız, belki ekmeksiz kalacağız, belki de burada arkadaşlarımızdan bazıları ölecek. Fakat biz buraya, içtenlikle söylüyorum, Ölüm de olsa doğru bir şey değil. Fakat ölüm de olsa çocuklarımız için bu bedeli ödemeye geldik. Bu bedeli ödeyeceğiz.
Ya biz oraya çok büyük saygı duyuyoruz.
Geleceğimiz tabii ki geleceğimizi kurtarmak için, şu Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini, çocuklarımızın geleceğini kurtarmak için sefa geldi, hoş geldi ölüm.
Çok, çok
O kadar önemli. Bizim e, bugün üç gün sonra öleceğim, ben bugün öleceğim. Kim için ölüyorum? Çocuklarım için. Ne mutlu bu onurla, bu gururla ölmek. Fakat bunu diğer marjinal, yukarıdaki marjinaller var ya, onlar düşünsünler. Diyorlar ya burada marjinal gruplar var.
Evet.
Esas marjinaller kendileri, kendileri.
Marjinal onlar, azınlıkta onlar. Doğru.
Buradaki marjinal dedikleri grupların en küçük gencimizin, en küçük gencimizin tırnağı etmez onlar, tırnağı.
Doğru.
Tırnağı etmez. Gerçekten inanın bana.
Bravo arkadaş.
Ben bu gençlerimizin hepsinin, hepsinin ellerinden öp.
İşte dediğim gibi herkesin desteğini almaya çalışacağız. Biz e, yıllar yılı birbirimizi yemekten başka kanser hücresi, hücresi gibi birbirimizi tükettik. Ben ona karşı çıkıyorum.
Evet, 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 doğru söylüyorsun.
Bu mücadele, güncel mücadele verirken gücümüzü parçalamayalım, başka hedef seçmeyelim. Bakın hedef tektir, iktidarda olan bir parti var.
Evet. Buraya kimler geldi biliyor musunuz? İlkokul, ilk öğretim çocukları hesap açtırıp gel, kendi harçlıklarını koyup gelmişler.
Elbette gelir.
Buraya travestiler geldi. Buraya etini satan hayat kadınları geldi. Buraya çocuk esirgemedeki bebeler geldi ve toplumun her kesiminden insanlar geldi. Demek ki bu Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekten bir sınıf mücadelesine ihtiyacı var. Artı yukarıdakilere bir cevap daha vermek istiyorum. Açılım açılım politikaları. Bunu söylemeye de gerek yok artık, bıktık da bunu söylemekten. Açılım politikası burada. Ben Çerkezim. Bu Karadenizli. Arkadaşımız Kürt. O bir arkadaşımız Alevi. O bir arkadaşımız Bedevi. Türkiye'nin etnik gruplarının hepsinden var ve inanın bana biz bir çadıra gelen yemek iki parça arttığı zaman kesinlikle o yemek sağa konmaz, sola konmaz.
Elbette.
O yemek alır, yanındaki çadırdaki arkadaşlara verilir veya buradan geçen insanlarımıza verilir o yemek. Şimdi biz böyle paylaşıyoruz. Bizim daha önce selam veremediğimiz, merhaba demeye, elini tutmaya korktuğumuz başı örtülü bacılarımız bugün bizim çadırımızda yatıyorlar. Biz onların başına nöbet tutuyoruz. Şimdi biz bunu oluşturmuşsak bu Türkiye'de, bu sınıf mücadelesine bu katkıyı vermişsek halkın bütün katmanlarından bu desteği bekleyeceğiz. Arkadaşlar diyorlar ki vah vah gerçekten çok üzülüyoruz, ağlıyoruz evde.
Elbette, elbette.
Ya arkadaşlar ağlamayın.
Kendi haline ağlasın.
Ağlamayın.
Zaten cenazeye ölüye ağlayan kendi haline ağlıyor.
Gelin. He, he.
Yani şimdi o öyledir.
Ağlamayın. Gelin yanımıza, birlikte olun bizimle.
Evet.
Beraber mücadele edelim. Bugün doğalgaz zam geliyor. Ben içtenlikle söylüyorum. Bu doğalgaz zamından önce şurada elli tane insan bir mahallede çıkıp dövizlerini alıp yürümeye başladıkları zaman bu elli insanın bir saat içinde bin kişi, bin beş yüz kişi olacağına inanıyorum. Neden? Çünkü bizden o enerjiyi aldılar. İnsanlar artık korkmadan sokağa çıkabiliyorlar. Biz çıktığımız zaman tutuklanacağız, gözaltına alınacağız. Yok job diyeceğiz. Korkusu kalmadı insanlarda. Neden kalmadı? İşte biz buradayız.
Kaybedecek bir şey yok. Ne kaybedeceğiz? Onun için biz burada bu mücadeleyi bütün halkımıza gösterdik. Bu direnişin ne olduğunu gösterdik. Ve onların sayesinde de ayaktayız. Çorbalarımız geliyor, çaylarımız geliyor, yemeğimiz geliyor. Yani insanlar sırtlarındaki battaniyeyi, sırtlarındaki kazakları, montları çıkartıp bize getirdiler, verdiler. Yani bu da nedir? İnsanlar bizimle beraber olduklarını, duyarlı olduklarını gösteriyor. Gelen çay çorba gerçekten önemli değil. Önemli olan duyarlı insanların katkıda bulunma şeyi, durumu. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hep beraber bu işin altından kalkacağız.
Biz arkanızdayız. Biz arkanızdayız.
Biz inanıyoruz. Ver!
Zafer direnen
Direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Yiğit Tekel işçileri. Çünkü onlar bizim için bizden fazlasını yaptılar. Her ne kadar Sayın Başbakan basına, yazılı ve görsel basına aba altından sopa göstermeye kalksa da bir şey bir kez daha ispat edilmiştir ki bu ülkede her şeye rağmen yandaş olmayan özgür basın vardır. Sevgili arkadaşlarım, dün akşam sizlerle gelişmeleri paylaştık. Dün akşam sizlerle